Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı ayraçlardan yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere hem çok şirinler hem çok kullanışlılar. Bunları ben kağıttan ve Eva'dan yaptım. Bir iki tanesi Eva'dan ve bir iki tanesi kağıttan yaptım. Bugün bu videoda da hem kağıttan hem Eva'dan nasıl yapıldığını göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ayraçlarımız böyle duruyor. Arkasından da şöyle duruyor. Yani çok basit bir şekilde hem takıyorsunuz hem çok tatlı duruyorlar. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Bu arada malzemelerimizi söylemeyi unuttum. Malzemelerimiz kağıt, renkli kalemler, makas, yapıştırıcı, bant, cetvel ve eva. Yani siz isterseniz kağıttan yapabilirsiniz. Ben o yüzden A4 kağıdı getirdim. Eva'dan yapmak isteyenler de Eva'dan yapabilir. Eva getirdim o yüzden de. İkisinden de yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk kağıttan yapmaya başlayacağım. A4 kağıdımızı ortadan ikiye katladım. Ben fazla olur diye yarısını kullanacağım. O yüzden buradan kesiyoruz. Ve kestim. Sadece yarısını kullanacağım. Şimdi bunu da birlikte ortadan ikiye katlıyoruz. Evet. Çünkü bu boy yeterli oluyor. Hem üstündeki şekli yapabilirsiniz hem de ayracın tam boyu bu kadar oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi cetvelimi koydum. Ben cetvel kalınlığında yapıyorum. Ben cetvelimin kalınlığında yaptığım için o yüzden sadece buradan kenardan çiziyorum. Bu büyüklükte bu kalınlıkta yapıyorum. Siz de cetvelinizin kalınlığında yapabilirsiniz. Buradan kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kestim. İki parça kalıyor ikiye katladığımız için. Aslında şöyle yapmayı unuttuk. İkiye katladığımızda burayı yapıştıracaktık. Onu atladım. Kusura bakmayın. Şimdi yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle kenarlarını alacak şekilde hafif böyle kesiyorum. Buraya bu süslerden yapıştıracağımız için kestim. Şimdi bunu ortadan ikiye katlıyoruz. Böyle düz, düz olması için. Şöyle yapalım. Evet. Bu arada DIY videolarımı seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Şimdi şuradan şu kadarcık boşluk kalacak şekilde düz bir şekilde kesiyorum. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz.
Ve burada bitiriyorum. Bu kadar. Şimdi bunu açtığımızda ayracımız bitmiş olacak. Evet, ayracımız bitti. Şimdi süsleme kısmına geçtik. Gördüğünüz üzere çok basit bir şekilde yapılıyor. Bunun aynısını Eva'dan da yapacağız zaten şimdi. Şimdi süsleme kısmına geçelim. Ayracımızı kestiğimiz kağıt elimizde kalmıştı. Şuradan yapıştıracağım güzelce ikisini birbirine ve buradan şeklimizi kesmek için bir kare, kare kesiyorum. Bunu da hemen yapıştırıyorum ve unicorn çizeceğim. Evet arkadaşlar, yapıştırdım. Şimdi güzelce unicorn çizip geliyorum. Evet, unicornumuzu da çizdikten sonra boyama kısmına geçiyoruz. Evet, bunları da renkli kalemlerle boyuyoruz. Evet arkadaşlar, boyadım unicornumu. Şimdi üstüne güzelce bantlayacağız. Koli bandıyla bantlıyorum çünkü daha basit oluyor. Siz küçük bantlarla da bantlayabilirsiniz. Evet, bantlayalım birlikte. Evet, bantladıktan sonra şimdi bunu kesiyoruz. Evet, unicornumuzu kestik. Şimdi arkasına yapıştırıcı sürüyorum. Güzelce. Siz sıvı yapıştırıcı da sürebilirsiniz ama kuru yapıştırıcı daha iyi <laughs> oluyor. Evet. Şimdi hemen şu üst kısmına ayırmıştık zaten. Buraya yapıştırıyorum. Bence çok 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 tatlı oldu. Şöyle açalım. Evet. Tam yapıştırdım. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok tatlı oldu. Şimdi şuraları süsleyeceğim ben. Evet arkadaşlar, şimdi renkli kalemlerle şu ortası hariç şu kenarları renkli çizikler atacağım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çizikleri attım. Böyle cetvelle de yapabilirsiniz. Ben normal yaptım. Üstüne de I love you yazdım. İsterseniz siz isminizi yazın. İsterseniz unicorn yazın. Ben böyle farklı olsun diye böyle yaptım. Gerçekten çok şirin oldu. Bunda da yine aynı şekilde yapmıştım. Buna da aynısını yazmıştım. Böyle kenarlarını da çizebilirsiniz. Böyle benekler de yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi Evalı olanı geçelim. Eva yapacağız. Eva'dan çok tatlı olacak. Bu daha basit olacak. Hadi başlayalım. Evet, Eva'mızı aldık. Bu arada bu yapışkansız Eva. Bunların arkası yapışkanlı olanları da var. Şimdi buradan yine aynı şekilde çizeceğim. Bunun boyutunu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çizdim hemen. Bunun bu arada cetvellerimizin, ayraçlarımızın boyu 10 ve 11 santim. 11-12 santim de oluyor figürle birlikte. Şimdi bunu da kesiyorum hemen. Evet, Eva'mızı kestik. Şimdi bunu da ortadan ikiye katlıyoruz ve yine aynı şekilde keseceğiz. Ama bu ortadan <laughs> ikiye çok iyi katlanmadığı için biraz zor olacak. Şuradan kesiyorum yine. Yine aynı şekilde az önceki gibi yapıyoruz. Evet, kesiyorum.
Biraz daha keseceğim ve şurada bırakalım. Evet, açtığımız ayracımız bitmiş olacak. Bu daha yumuşak oluyor, bu daha sert oluyor. Ama ben ikisini de çok seviyorum, iki yapımı da. Ayracımız bitti. Şimdi süsleme kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunun içinde bir tane civciv çizdim. Sarıyla boyayıp şöyle şurasında turuncuya boyayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, boyadım. Hatta şimdi bantlayacağım. Şöyle bir dakika, yapamadım. Bunu güzelce yapıştırıyoruz. Bu arada taşırarak boyadım <laughs> hızlı yapmak için. Şimdi bunu kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kestim. Yapıştıracağım. Bu arada çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. <laughs> Aslında unicorn'u buna yapacaktım ama vazgeçtim. Şimdi bunun arkasına hemen yapıştırıcı sürüyorum. Bu arada siz farklı şekiller de yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi yumurtalı, kameralı ya da böyle papatyalı, çiçekli falan da yapabilirsiniz. Ben bu tarz şekiller kestim. Bu arada şu kenarlarını kırpacağım. Unuttum. Şöyle yapıştıralım. Ya da yapıştırmadan önce hemen kenarlarından birazcık keselim. Ördeğimiz daha tatlı görünsün. Evet. Şimdi tekrar yapıştırıcı süreceğim. Bu arada bence çok tatlı ve çok basit bir yöntem. Eğer siz de yaparsanız yorumlara yazın. Hemen yapıştırıyoruz. Evet, bence çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Bunu böyle süslememe gerek yok. Çünkü Eva'nın üstüne biraz hani böyle tükenmezler bir şey yapsam olmuyor. Böyle daha tatlı oluyor, sade oluyor ve videomuz bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Tatlı ayraçlar yaptık birlikte. Bence çok şirin oldular. Sizler de yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.